Göz kulak olmak. Hayda.
Ay şunlara bak, ne güzel halay çekiyorlar. Gördün mü Eke?
Evet.
Büyüyünce sen de böyle Pepe gibi, Şila gibi, Bebe gibi halk oyunları oynayacaksın evlat.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Nenemle Eke bizi izliyor.
Bir şey mi isteyeceksin hayatım?
İşte yine hayatımda da dedemin nenene hayatım demesin daha çok hoşlanıyorum.
Ben yemek yapacağım da Eke sizin yanınızda kalsın biraz, göz kulak olun çocuğa, olur mu?
Aa tabii tabii, sen bak işine.
Aa, göz kulak olmak mı? Göz kulak olmak ne demek dede? Biz Eke'ye nasıl göz kulak olabiliriz ki?
Aa evet. Ne demek göz kulak olmak?
<laughs> Ee, şöyle çocuklar, göz kulak olmak bizim güzel Türkçemizdeki çok güzel deyimlerden biridir. Göz görmemize, kulak duymamıza yarar ya. Birine göz kulak olmak demek, onu korumak, kollamak demektir. Gözümüzün, kulağımızın hep onda olması demektir.
Ha, yani nenem Eke'ye dikkat edin. Bir yerlere kaçmasın demek istiyor, öyle mi?
Evet evet, aman diyeyim gözünüzün önünden ayırmayın. Pire gibi vallahi bir anda yok oluyor.
Merak etme hayatım.
<laughs> Yine hayatım dedi. Hadi alay şişelim.
<laughs> Hadi bas düğmeye Eke. Müzik çalsın.
Tamam. Heyo! Eke'ye bakın.
Allah seni Eke.
Aferin kardeşime benim.
Harikasınız çocuklar. Hava! <laughs> Harika, harika.
Eke?
Aa, ne oldu güzel Ekeciğim?
Aa.
Evet koçum, ne oldu? Söyle bakalım.
Eke koktu.
Aa, neden Eke?
Evet, neden Ekeciğim?
Seslen.
Sesten mi?
Hangi sesten Eke?
Aa, anladım sanırım. Şila'nın zılgıtını ilk kez duyduğu için biraz tedirgin oldu Eke çocuklar.
Çocuk mu?
Evet Ekeciğim, ablan halay çekerken çok mutlu olduğu için öyle bir ses çıkardı. Yani o ses mutluluk sesi.
Evet güzel kardeşim. Böyle mutlu olduğumuzda diye zılgıt atarız.
Yani korkacağım bir şey yok Ekeciğim.
Zılgıt mutluluk sesidir.
Evet, bazen çok üzüntülü olunca da zılgıt sesi çıkarabiliriz. Ama şu an hepimiz mutluyuz Eke.
Eke de mutlu mu? <laughs> Yapamıyorum ki Eke. Bir daha yapsana Şila.
Yapayım mı Eke?
Evet yap Şila.
<laughs>
<laughs> Ben bayılıyorum zılgıta da, halk oyunlarımıza da.
Ben de ben de çok seviyorum. Türkülerimizi, halk oyunlarımızı öyle çok seviyorum ki.
Ben de bayılıyorum halk oyunu oynamaya. Ben de ben de.
Dede, neden biz bu kadar çok seviyoruz halk oyunu oynamayı?
Çünkü onlar bizi biz yapan çok önemli şeyler Pepee. Bizim dedelerimiz, nenelerimiz.
Aa dede, senin de mi deden var?
Evet tabii ki bebe. Benim dedem de var, dedemin dedesi de var. Herkesin dedesi, nenesi vardır küçük bebeğim.
Aha ne güzel.
Ne diyordum ha? Ha ha. İşte bizlerin dedeleri, neneleri, onların dedeleri, neneleri, yani hepimizin ataları bu halk oyunlarını, neşelerini, mutluluklarını, sevinçlerini, bazen de üzüntülerini birbirleriyle paylaşmak için kendileri bulmuşlar.
Aa, bizim atalarımız bu oyunları bulmuş öyle mi?
Evet Şilacığım.
Yaşasın atalarımız. Yaşasın.
Ben kendimi çok mutlu hissediyorum.
Hadi horon tepelim o zaman.
<laughs> Tamam hadi.
Dere boyu kavaklar, dere boyu kavaklar, açtı yeşil yapraklar, açtı yeşil yapraklar.
Aa, he?
Aa,
Ah.
Allah seni ki.
<laughs>
Eke?
Ben o yâre doymadım, ben o yâre doymadım, dönsün kara topraklar, dönsün kara topraklar. Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız Bundan hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan bundan. Asmadan gel asmadan, asmadan gel asmadan, fistan giyer basmadan, fistan giyer basmadan. Kalk gidelim sevdiğim, kalk gidelim sevdiğim, devriyeler basmadan, devriyeler basmadan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan bundan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan bundan.
Ha?
Ha?
Hı?
Aa, ben susadım.
Ay, ben de çok yoruldum. <laughs> Çok eğlendim ama biraz dinlenelim.
Evet, ben de yoruldum.
E hadi o zaman içeri gidelim, biraz soluklanalım, hem de su içelim.
Hadi.
Ay.
Aa, Eke nerede?
Aa, hay Allah, burada değil mi?
Eyvah, dışarıda kaldı.
Ay nenem gözünüzün önünden ayırmayın demişti. Koşun.
Ha?
Hı?
Eke!
Oğlum! Eke!
Eke, neredesin tatlı çocuk?
Eke!
Eke, güzel oğlum neredesin?
Eke,
Ay ortalıkta görünmüyor.
nasıl unuttuk biz?
Koçum! Eke! Neredesin oğlum?
Hmm.
Eke! Oğlum! Hmm.
Hı? Aa.
Eke!
Eke.
Ekeciğim, ses ver kardeşim.
Hı? Saklambaç mı oynuyorsun yoksa?
Ne arıyorsunuz öyle bakayım he?
Eke'yi bulamıyoruz.
Aa, hay Allah iyiliğinizi versin. Nasıl bulamıyorsunuz? Oğlum Eke! Oğlum neredesin? Ay, nasıl ayırdınız gözünüzden?
Aa!
Özür dileriz nene.
Bir an dalgınlığımıza geldi.
Eke, güzel kardeşim ses ver.
Ay, ay, Allah'ım.
Ee.
Ha?
Ee.
Nasıl kaybedersiniz el kadar çocuğu? Vallahi anlamadım.
Eke!
Yok yok yok. Baktığım hiçbir yerde yok.
Güzel kardeşim lütfen neredesin?
Ne yapacağız şimdi nene?
Vallahi saçımı başımı yolacağım. Nasıl unuttuk çocuğu ya?
Ya ders olsun size. Sizi gidi dalgınlar sizi.
Bir şey mi dedin nene?
E, nasıl kaybettiniz çocuğu diyorum yahu. Huy.
Ne yapacağız?
Ay canım Ekem benim.
Şu an hemen burada olması için ne istese yapardım.
Hadi şey, hadi çeksene.
Ha Eke?
Aa, güzel kardeşim.
Allah seni Eke. <laughs>
Yaşasın Eke, burada burada.